Aşk yakıcı, yıkıcı bir güçtür. Bu yüzden hiç unutamazsın ya aşkını. Ama herkesi farklı yakar, başka yıkar. Bazen acıların en büyüğüdür. Sevdiğin yanında yoksa hiçbir şeyin yoktur. Aşkın seni yok etmek için didinir. Çünkü aşk tek kişiye ağır gelir. Bazen yeteri kadar önemsenmez. Sahip olduğunun değerini anlamazsın. Aşktan vazgeçersin. Kendinden hiçbir şey feda etmemek için aşkı feda edersin. Bazen oyun oynar. Verebileceği en güzel hediyeyi verir ama kendini vermez.
Chi sento, oh Dio, verrà Cleopatra ancora.
Bazıları için de aşk diye bir şey yoktur. Sadece zevkler, istekler, kıskançlıklar, acılar vardır. Ama onu aşk zannederiz.
Avrò per vendicarmi in bellicosa parte di bellona sembianza un cor di Marte.
Ve öyle yüce aşklar vardır ki kaybedince aklın kuş olur uçar. O acı ruhunu da aklını da alır götürür.